Marsilya, iki bin yirmi beş inç Ocak ayında Rennes kulübüne on dokuz milyon euro ödeyerek Amine Gouiri'yi kadrosuna katmıştı. yirmi beş yaşındaki forvetle otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukabele yapıldı. Ancak aradan geçen zamanda, bir seksen bir boyundaki futbolcu, yedek konumuna düştü. Bu sebeple de ayrılmak istiyor. Ciddi bir problem. Galatasaray, Cezayirli futbolcuyu kiralamayı hedefliyor. Aslında Marsilya'da bu formüle sıcak bakıyor. Ancak opsiyonla ilgili ciddi bir sıkıntı var. Lig bir temsilcisi, zorunlu satın alma maddesi talep ediyor. Galatasaray ise satın alma opsiyonunun isteğe bağlı olmasını istiyor. Hücumda tam bir joker, eğer iki kulüp bu sıkıntı aşarsa resmi imzalar atılacak. Amine Gouiri'nin asıl yeri forvet. Ancak sol kanat ve on numarada da görev yapabiliyor. Yani hücum anlamında tam bir joker. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da bu sebeple oyuncuyu kadrosunda görmek istediği belirtildi.